Evet, bu sorumuzda otuz altının çarpanlarını sarıya, otuz altının çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı. Tablodan da bakabiliriz arkadaşlar. kırk sekizin çarpanlarını da kırmızıya boyayacağız. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört ve kırk sekizdir. Hem sarıya hem kırmızıya boyanan bölgeler yani ikidir, üçtür, dörttür, altıdır ve on ikidir. Bunlar belirlenecek. Ve bunlar belirlendikten sonra belirlediği sayıları çarpacağız. Şunları çarpacağız. Evet, ikiyi iki olarak, üçü üç olarak, dördü ikinin karesi olarak, altıyı iki çarpı üç olarak, on ikiyi dört çarpı üç, dördü de iki kare çarpı üç olarak yazarsak. Evet, ikileri bir araya toplarsak bir tane, iki daha üç tane, bir daha dört tane, iki daha altı tane. Üçleri bir araya toplarsak bir, iki, üç tane. Asal çarpanların çarpım şeklinde yazacak olursak bu şekilde bir sonuç buluruz. Cevap da D şıkkıdır.